Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Fatih dayımızla Fall Guys'a hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin dayı.
Hoş gördük Ümidi.
Nasılsın dayı, iyi misin?
Vallahi hazırım, bilmiyorum bugün ne yapacağız, gene son sürat devam edeceğiz. Hadi bakalım.
Gençler bildiğiniz gibi e, pazar günlerimiz veya cumartesi akşamlarımız e, her hafta Fall Guys geliyor. Daha fazla Fall Guys için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Ve yorumlara yazın bakalım hiç win alabildiniz mi? Siz nasıl oynuyorsunuz? Bugün günlerden patates kızartması diyoruz gençler. Dayı nasıl kostümüm?
Tipine bir bak ya. Lan oğlum acıktım ya.
Arkadaşlar geçen bölüm e, yarış atıydık.
<laughs>
Bugün günlerden patates kızartması diyoruz. Haydi bakalım başlayalım. Haydi dayı roll out hadi.
Hadi bak. Rollout'tayız ama
Sen seversin rollout'u. Allah.
ya ben bugün çok şeyim ya. Evet, sakinim böyle, bağırmadan oynayacağım. Senelerdir bağırıyoruz, hiç win alamadık yani. Bugün de dedim ki sessiz oynayın bakalım.
Bağırmadan mı win alacaksın dayı?
Belki, belki de win gelir dedim. O yüzden
Helal olsun be dayı. O zaman arkadaşlar her like dayıya bir win.
bağırmayacağım. Ağzınızı kırayım bak, tutmadan bak güzel güzel oynayalım. Canım kardeşlerim benim. Ha, bak hiç bağırıyor muyum? Hiç bağırmıyorum. Hiç. Hiç bana göre değil.
Dayımız sakin. Biz de sakiniz gençler.
Sakin.
Şuraya geçelim.
Aynen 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 aynen. Hepimiz sakiniz babuş.
Tamam, on üç kişi elendi.
Hepimiz sakin.
Hadi üç kişi daha.
Güzel kardeşim, tutma beni. Tutma beni canım benim. Oh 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 oh. Şuradan şöyle zıpladık.
Şöyle geçtik. on dört oldu.
Şuradan şöyle zıpladık.
iki kişi kaldı.
Bu kadar.
Yes.
Bak sakiniz, çok güzel oynuyoruz.
Everybody come on come on.
Sakiniz, çok güzel oynuyoruz babuş.
Hadi bakalım dayı. Ve gençler sırada yüzük kapmaca var. Mavi takımız.
En sevdiğimiz. Babuş en sevdiğimiz yüzük kapmaca gelmiş. Şuradan hemen zıplıyorum ben. Yürü yürü babuş.
Ben çocuğun önüne geçtim.
Şuradan ben bir
Ve geçemedim, ağzını kırayım ya.
Şuradan ben bir tane maviden, bir tane maviden geçtim babuş.
Klasik.
Şurada yüzük varsa.
Sarılar var ya, altından geçti herhalde ya.
Oha. Şuradan şuradan şuradan. Çekil lan. Vay babayın ya. Vay baba.
Dayı da bir tane bile geçemedim biliyor musun? <laughs> Takımın yüz karası.
Yazıklar olsun Ümidi. Yenilirsek, yenilirsek senin yüzünden mi yenileceğiz yani şimdi?
Takımın yüz karasıyım. Bir tane bile geçemedim. Aha altın. Ama size altından geçtim.
Ya yapma be. Helal lan, adamsın lan.
Ya bir tane geçerim beşlik sayılır.
Uf. otuz beş, otuz beş süper süper süper. Ben de şuradan gideyim. Küçük küçük ama şuradan.
Vallahi daha süreç yok.
Helal lan.
Devam toplayın.
Yok yok, iyiyiz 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 abi.
Sarılar
Bir altınlık iki bakar.
geçtim.
Gene de gene de dikkat etmek lazım tabii.
Aynen aynen sarılar devam ediyor çünkü.
Oh düştük be.
Hadi beyler hadi beyler. Şurada bir tane vardı, gitti lan.
Şuradan, şuradan ben alırım onu. Gel babuş, gel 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 gel.
Kimse geçmeden gitti.
Hoppa, çok sakinim. Bugün çok sakinim ve action oynuyorum gene.
Hadi bir saat oldu hocam, bitir artık la.
Mavi. Al kardeşim, al kardeşim, al kardeşim, sen de onu al. Dur şuradan ben şuna geçer miyim? Oo, kırmızı geçti.
Güzel, elli bir tamam bitti ya, sarılar elveda.
Oo, şurada of bir tane daha mavi dedim önümden altından geçti, adamsınız lan.
Sarıdan bile geçseler zaten win alıyoruz, helal beyler.
Yüzük kapmaca bizim işimiz ya.
Ve gençler yarı finalde kuyruk kapmaca verdi. Bende bir tane kuyruk var ama bir buçuk dakikada arkadaşlar. İsterseniz bir dakika yirmi yedi saniye koruyun. üç saniye kala kaptırdınız mı bitti.
Babuş bende de bende de kuyruk var ama dediğin gibi hiç belli olmuyor bu işler.
Gençler daha çok var, o yüzden ben böyle boş boş koşacağım.
Ha, kap Kaptırdık.
Alsalar bile daha bir önemi yok. Haydi bakalım.
Hemen kaptırdık kuyruğumu. Arkadaşım kuyruğumu verir misin?
Uzun abi adam otuz kilometre uzaktan aldı kuyruğu be. Dayının kuyruğunu çalalım. Dayının kuyruğu da yokmuş.
Ya!
Şu arada koşturan birileri var, ondan çalacağım.
Şu, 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 koş. Koş, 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 koş.
Aldım. Geri kaptırdım.
Hoppa. Şuradan, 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 şuradan koşuyorum.
Oha. Ver lan o kuyruğu.
Pardon.
Abi adamın kuyruğuna otuz defa dokundum ya.
Altlardan yardırıyorum. Altlardan yardırıyorum. Kar, ara sıra buga giriyor ya bu ağzını kırdığım ya.
Aynen. Veya otuz metre uzaktan alıyor dayı, biliyor musun?
Ya işte diyorum ya buga giriyor diye.
Aldım.
Bak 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 karaktersize bak bak.
Vur oğlum buna, vur.
Ya arkadaşım böyle bir saçmalık var mı ya?
Dayı bırak benim kuyruğumu. <laughs> otuz saniye var gençler.
Adam yirmi beş metrede.
otuz saniye var. Bak dayı.
Aa!
Dayı.
Tüh, özür dilerim vallahi.
Vay kuyruk hırsızı vay.
Ümidi'nin kuyruğunu yanlışlıkla çaldık. İnan gel. Gel lan al. Ümit kuyruğunu al gel.
Yok yok dayı, hadi sen devam et. on beş saniye kaldı. Koru koru o kuyruğu.
Almadın mı? Bir tane yok mu?
Kaç kaç. Ben şundan alacağım. Aldım. Kaç dayı? yedi, altı, beş, dört, üç.
Helal lan. Hadi lan. Hadi lan. İki bir.
Yes. Yes. Oh, hem kuyruğumu dayıma verdim hem de bir tane de yenisini <laughs> aldım.
İkinci. Adamsın lan sen. Adamsın lan.
Oy, finaldeyiz dayıyla. Hadi bakalım.
Ümid'in kuyruğunu çaldık ya la.
Ve gençler.
Zamandır oynamadığım Hexagon.
<laughs> Hexagon. Aman ya Rabbim.
Ana.
İki kişiyiz dayıyla finalde. Bakalım ne yapacağız be.
Direkt ben aşağı atlayıp şey mi yapsam ne yapsam bilemedim.
Yok dayı yok. Ölümüne oynar. Şans bu. Tamam gençler, şöyle, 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 şöyle.
Ümidi bir git lan yanımdan lan.
Durabildiğimiz kadar sarılarda duracağız. Tamam. Oh, mavide kaldım. Kırma dayı, yavaşla. Heyecanlanma. Hı. Bizden daha aşağıda olanlar var.
Güzel kardeşim.
Çok iyi, çok iyi. Çok iyi.
Hadi be.
Hayır, çok düşmeyeyim, çok düşmeyeyim.
Hayır ya.
İnanılmaz çok düştüm. O yüzden bol bol kıracağım koşarak gençler. Şuradan devam edeceğiz. Dayı da burada. Hop şuraya atladım. Hop şuraya atladım. Çok güzel.
Hadi be.
Kır dayı kır.
Ya buraya düştüm be. Aşağı taraf mavi. Oğlum kimse düşmemiş daha lan.
Tamam.
Yazıklar olsun lan.
Olsun işte dayı, peş peşe düşeceğiz ama hepimiz. Biz çünkü seninle full kırdık altları. Altlarda yürüyecek yer kalmadı. Düşenler çok düşecek.
Alt taraf sarıyı komple boşalttım gençler. Şöyle. Böyle görüyorsunuz.
Çok iyi dayı.
Abi her tarafı boşalttım sarıdan.
Çok iyi. Ben de sarıyı full kırıyorum. Artık bir kat kaldı dayı.
Gelme bu tarafa.
Şuradan geçiyorum.
Lan gelmesene bu tarafa.
Dayı çekil lan. Hayır. Ben elendim. Dayı izliyoruz.
Ya hayır.
Dayı düşme. Devam devam devam.
Hayır.
Çok iyi. Bitir orayı, bitir. Bak sağa doğru git. Solda yol yok. Heyecan yapma. Kimse yok orada. Heh.
Ya.
Adam düz yolda yürüyemiyor ya.
Oğlum.
Bir de dayı seninle bir kişi kaldıydı finale.
Abi. Peki yediye yediydik be. Yazıklar olsun be. Yanımdaki adam var ya.
Vay be dayı, alabilirdin biliyor musun?
Çok yaklaşmıştık be.
Gençler haydi devam. Arkadaşlar en sevdiğimiz harita Slime Climb.
Daha ben, daha ben öbür tarafta kaldım Ümit, biliyor musun? İki kişi abi nasıl geçemedik ya? Nasıl win alamıyoruz ya?
Dayı hayatında yaklaş hayatında yaklaştığın en büyük windi.
Çok güzeldi ya. Vallahi var ya. Dede onu de.
İtmeyin beyler, Allah rızası için sakin oynayın lan.
Allah belanızı ver. Direkt slime.
Sakin oynayın beyler la.
Ne ara geldi slime ya.
Düştün mü dayı la?
Direkt direkt.
En slime'a ne alaka?
Slime hemen alt tarafımızda.
Oha!
Bir kere düştün mü bittin Ümit zaten. Çok çabuk geliyor.
Vay be. E bu mal, ben bu, bu armutlarla nasıl geçeceğim buradan?
Bak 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 slime geldi, dikkat et.
Hop geçtim.
Bak aşağı taraftaydı hemen.
Aynen direkt geliyor.
Bir hata, bir kere hata yaptın mı bittin.
İtmeyin beyler, itmeyin itmeyin itmeyin.
Ümidi'yi destekliyoruz sonuna kadar.
Tamam.
Hadi bakalım. Ümit sakin, sen yaparsın.
Şurayı da şöyle sakiniz sakiniz sakiniz.
Geçemediğin yer değil zaten ağzını burayı.
Burayı da geçtik.
Aynen aynen, geçemediğin yer değil. Hiç sıkıntı yapma. Yavaş abi, sakin.
Bak yolu kapa...
Bak çekil.
Açın yolu.
Allah belanızı vermesin. Sakin. Sakin, vaktin var. Vaktin var.
Salaklar ya, salaklar ya.
Sakin sakin sakin, vaktin var Ümit. Bundan sonra bile bir tane daha hakkın var diyeceğim.
Yok da yani zamanımı yediler ya. Allah bura çok tehlikeli.
Ne tarafa doğru dönüyorsa vurdurmaya çalışıyor arkadan.
Ah. Tamam.
Ha? Ha? Vur arkada, vurdur, vur.
Burayı da geçtik. Bura şimdi biraz zor. Ve kalabalık daha bura.
Sakin, sakin, sakin.
Sakin. Sorun.
Aralarda dur. Evet, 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 aralarda dur. Sakin Ümit. Evet, evet.
Tamam.
Harikasın lan, adamsın lan, adamsın.
Yolumuza devam şimdi. Çekilin beyler.
Daha slime'ın gelmesine çok var.
Çekilin.
Sakin oyna. Kalabalığa gitme. Toplara dikkat. Bak, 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 bak. Yolun ortada duruyorlar.
Geçtim geçtim. Hop hop. Tamam.
Sakin, sakin, sakin.
Selamun aleyküm.
Bak var ya, bak çizginin önündeki kaktüs biraz önce de düşürmüştü seni.
Oh.
Gene tutmaya çalışacaktı. Tam küfrettim.
Çirkef herif ya. <laughs> Sakin ol dayı. Gençler Slime Climb'ı bitirdik. Bayağı bir kişi eğlenecek.
Ve gençler yarı final verdi. Olamaz ya.
Lanet gelmesin. En sevdiğimiz harita gelmiş gene.
sekiz kişi tur atlayacak ama ben burada ara sıra geçebiliyorum. Belki bu sefer geçerim. Şöyle bir atlayacağım. Güzel atladım.
Evet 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 Ümit, şu şeylerin yanından, önünden önünden bak, taktiğin güzel senin.
Güzel atladım gençler.
Aynen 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 abi.
Şöyle geliyor.
Aynen abi. En önlerdesin zaten.
Şu an en öndeyim.
Aynen en önlerdesin. Sol tarafta adamlar var ama sağda en önde sensin.
Tamam, şunu da geçtim.
Süper. Süper süper.
Tamam, sakin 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 sakin.
Süper süper süper.
Koşmaya devam.
Geçecek. Ümidi geçecek.
Koşmaya devam gençler. Koşmaya devam. Şu köşeden köşeden gidiyoruz.
Adam. Evet, evet. Köşeden köşeden kesinlikle. Kesinlikle. Sakin.
Köşeden köşeden gidiyoruz.
Sakin şuradan zıpla.
Tamam.
Harika. Koş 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 koş.
Ben bitirdim, güzel. dört numara ve final geliyor.
Adamsın.
Final. Ve gençler finaldeyiz.
Abi.
İkinci finalimiz bugünün. Arkada başlıyorum. Haydi bakalım.
Ama gene de Ümidi'ye güveniyoruz. Hadi bakayım Ümit. Hadi. Her an her şey olabilir.
Hadi koçum, hadi koçum, hadi koçum, hadi koçum.
Son ana kadar bırakma.
Şuradan şöyle başlıyoruz. Onu çevirecek.
Abi son ana kadar bırakma. Hah, vurdun.
Şöyle bir geçelim. Kapıyı tıkadılar.
Vurdun.
Kapıyı tıkadı.
Allah. Ay top gibi.
Oho! Top kapıyı takıdı.
Olsun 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 olsun. Olsun olsun. Şuraya vurdur kendine Ümit. Şu öne doğru atsın seni.
Arkadaşlar böyle bir şey yok ya. Kapıyı tıkadı, yarım saat koşamadım ya. Şaka gibi yemin ediyorum.
Şans ya. Bu burası var ya abi. Final şans gençler bizim yani.
Tamam. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Oha!
Bak işte abi şuna bir bak ya.
Nasıl öyle zıplattı la? Püf. Arkadaşlar bu finalden nefret ediyorum ya.
Abi, lanet gelmesin.
Haydi devam. Ve gençler on yedi kişi tur atlayacak. Çok kişi dayı.
Abi. Hayat, hayatımda hiç geçemediğim yerdeyiz gençler.
Yarımız.
Bakalım.
Yarımız tur atlayacak. Biz de o yarının içinde olabilecek miyiz? Çok iyi atladım öne doğru. Çekmeyin beyler.
Kütük beni, kütük mahvetti beni kütük. Allah belanı vermesin kütük.
Tamam, ben bir iyi gidiyorum.
Ya lanet gelmesin ya.
Ben bir iyi gidiyorum.
Elendik direkt ya.
Arkadaşlar ben çok iyi yürüdüm.
Ya senin gibi meyvenin ağzını burnunu kırayım ben ya.
Ben çok iyi yürüdüm ve beş numara bitiriyor. İşte bu. Hadi dayı, hadi dayı. <laughs> on dokuz oldu. Bakayım önüne. Dayı olabilir daha. Koş. Şunlar bir süpürürse. on bir. Dayı olabilir la hadi. on iki. Tam sen de varsın, sen de varsın. Devam, sakin. Aa! Dayı zıpla zıpla. Elveda dayı. Gençler yarı finalde tiptoe verdi. Burası ya videonun sonu olacak ya da finali göreceğiz.
Senin ağzını burnunu kırayım. Senin gibi oyunun ben ta
Dayımız da geçseydi güzel olacaktı ama hadi bakalım. on kişi tur atlayacak.
Lan ne
Hadi beyler be. Hadi beyler be.
defa geçecektim. Şeyin önünde kütük.
Nereden gidiyoruz?
Nasıl bir kütüksün lan sen?
Aha. Oha tamam, şura gidiyor. Şura bir ilerledi.
Evet babuş, evet babuş.
Sağ mı sol mu? Sağ dedi. Bir daha sağ. Tamam, buradan düz.
Süper, süper, süper.
Sakin beyler. İtmeyin beyler, tamam. Düz düz. Düz. Tamam. Sakin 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 sakin.
Tamam. İt, acayip itiyorlar. Tamam geçecek bura. Sakin.
La kardeş.
Düz la hadi, bence düz.
Sakin, sakin. Ümit, Ümit sakin.
Aynen aynen aynen, acele etmeye gerek yok.
Birisi açacak elbet. Birisi açacak elbet. Sakin. Düşersen buradan dönüşümüz yok.
Hadi. Hadi. Beyler hangisi? O bura değil. O taraf da açılabilir ama ya.
İşte şans.
Ah!
Koş zıpla. Koş zıpla. Helal lan.
Çok güzel bitirdim.
Helal lan.
Finaldeyiz. Final. Üç günün üçüncü finali. Hadi bakalım. Ve gençler Hexagon'da finaldeyiz.
Hadi lan.
Hexagon'da finaldeyiz.
Hadi lan Ümit. Bu sefer olacak lan. Hadi lan artık lan.
Elimizden geleni yapacağız dayı.
Oğlum kaçıncı final bugün ya?
Biraz şans da lazım arkadaşlar.
Bugün kaçıncı final ya? Relax.
Biraz şans da lazım.
Relax. En aşağı düşersen Ümit sadece hepsini kıracaksın abi.
Tamam.
Orta tarafı kırıp kenarda dolaşacaksın artık.
Aynen.
Aşağı düşersen.
Sakin.
Ah! Sakin sakin sakin. Aynen aynen. Sakin babuş.
Hop, selamun aleyküm.
Ah be! Oradan bir mavi atlayabileydim.
Düşürdüm ama orada birini. Dayı başka mavi yoktu ki ama atlayabileceğim.
Ama çok iyi gidiyor. Ümit çok iyi. La bir dikkat et.
Oradan düşmeseydim iyiydi ya.
Çok güzel gidiyor. Efsaneydi, kimse yoktu ya. Kenar, kenara, kenara.
Lan lan lan. Tamam. Sakin oğlum.
Ya dikkat.
Oha, oha.
Ortayı kır. Ortayı kır, kenara git. Ortayı kır. Ortayı kır, en son kenara git. Zıplayarak, zıplayarak oyna şimdi be.
Hop. Hop. Hop lan.
Alttalar adamlar. Ah!
Tamam.
Sakin, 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 sakin gene altta adam çok. Bak.
Oha! Oradan niye sektim kenara? Tamam ama sakin, sakin.
Ya bu ara sıra, ara sıra cörtlüyor. Kır kenarlara, kır kenarlara.
Aynen.
Ortadan düşecekler. Dört kişi gitti Ümit. Dikkat, sakin.
Tamam. Benim yolum bura iyi. Biri daha düştü.
Zıplayarak, zıplayarak, zıplayarak. Çok bitirme yolunu. Zıplayarak. Kimse yok, zıplayarak.
Tamam.
Zıpla, zıplayarak Ümit.
Onlara yer bırakmayacağım. Çekil lan at ya. Çok iyi geldim ama yok ya. Yukarıda var mı daha bir sürü? Oo.
İki kişi kaldı Ümit ya.
Dayı ninja'ya baksana ama.
Lan ne ayaksın lan sen?
Dayı şu çocuk daha mavi değilmiş. İki kat mı ne düşmüş?
Abi bunu, bu ne ya? Süper Mario mu?
Vay yavrum adamlar.
Bunu, bunu ne lan sen? Ne ayaksın ya?
Yaşlı bir amca işte. Saçları arkadan. Ö kafada da şapka. Arkadaşlar patates kızartması olarak çok iyiydik. Yani iki üç tane final gördük, görmüş olduğunuz gibi çok iyi oynadık.
Vallahi. Aynen aynen. Çok güzel.
Heksagonlar olsun, Folmanlar olsun ama finalde yine yüzümüz gülmedi. Bakalım gelecek bölüm başka bir kostümle, başka bir macerada yüzümüz gülecek. Süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı bol bol bekliyoruz. Buraya koyduğumuz videoyu izleyin ve buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.